Bursaspor Atak kalbimizde hep var.
TFF 3. Lig 1. Grupta 12. hafta müsabakaları bir maç haricinde tamamlandı. Yoğun kar yağışı nedeniyle oynanamayan Tokatspor Muşspor maçı ileri bir tarihe ertelendi. Perde cumartesi günü İstanbul'da açıldı. Küme hattını yakında ilgilendiren maçta ev sahibi Kemerkent Bulvarspor, rakibi Kırşehirspor'a 90+2'de Muzaffer'in attığı gol ile 3-2 mağlup oldu ve ciddi bir yara aldı. Konuk ekip Kırşehirspor ise aldığı 3 puan ile kendisini orta sıralara taşıdı. Bulvarspor ev sahibi takım olma avantajını iyi değerlendiremedi ve 8 puanda kaldı. Pazar günü oynanan maçlarda ise enteresan şeyler yaşandı. Lider Bursaspor, Elazığ deplasmanında zorlu hava şartları ve maçı 80 dakika 10 kişi oynamasına rağmen 1-0 kazanmayı başardı. Henüz maçın birinci dakikasında Rizeli hakem, Bursaspor'un net bir penaltısını çalmadı. 12. dakikada çıkan kırmızı kartın ardından Pablo Bataja Hoca, Sedat Cengiz'i oyundan almak zorunda kaldı. Yerine giren Hamza Gür, sağ bekte muazzam performans sergiledi. 58. dakikada Bora Yılmaz ile golü bulan Timsahlar, müsabakadan galip ayrılarak liderliğini sürdürdü. Kırmızı karta rağmen sahada 11 kişi gibi mücadele eden oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Grupta ikinci sırada yer alan İzmir temsilcisi Karşıyaka, geçtiğimiz haftaki mağlubiyetin ardından bu hafta evinde Kahramanmaraşspor'u da mağlup edemedi. Kırmızı Yeşilliler 90+8. dakikada kazandığı penaltı ile bir puanı zor kurtardı. Bu puan kaybı ile birlikte Karşıyaka, son 4 maçta 8 puan kaybetti. Lider Bursaspor ile arasındaki puan farkı ise 6'ya yükseldi. Böylece puan durumunda makas yavaş yavaş açılmaya başladı. Kahramanmaraşspor ise geçtiğimiz hafta Bornova maçında da son dakikada çalınan penaltı ile 3 puanı alamamıştı. Bu hafta yine son dakikada gelen penaltı yüzünden Kırmızı Beyazlılar 3 puanı alamadı. Playoff'un iddialı takımlarından Silifke Belediyespor, Bornova deplasmanında son dakikada yediği gol ile 3 puanı hanesine yazdıramadı. Oldukça kısır geçen müsabakada konuk ekip Silifke, 48. dakikada Şükrü ile öne geçmişti. 90+1'de Yılmaz'ın golüne engel olamayan Mersin ekibi, aldığı 1 puan ile puanını 22'ye yükseltti ve 3. sırada yer aldı. Ev sahibi Bornova ise 17 puan ile playoff'un hemen altında yer alıyor. Yoğun kar yağışı nedeniyle pazar günü oynanamayan Düzcespor, Anadolu Üniversitesi maçı bugün oynandı. Müsabakanın ilk yarısında Mevlüt Kaya'nın attığı gol ile 1-0 öne geçen Anadolu Üniversitesi'nin golü el gerekçesiyle iptal edildi. Maçın son dakikalarında bitime 3 dakika kala bulduğu gol ile 3 puanı hanesine yazdıran Düzcespor, puanını 22'ye yükseltti ve 4. sıraya yükseldi.
Konuk ekip Anadolu Üniversitesi, 7 maçlık yenilmemezlik serisini bugünkü maçı kaybetmesinin ardından sonlandırmış oldu. Geçtiğimiz hafta Elazığ maçını 3-1 kaybeden Belediye Kütahyaspor, Elazığ takımının hatası yüzünden 3-0 hükmen galip geldi ve puanını 19'a yükseltmişti. Kütahyaspor bu hafta ise deplasmanda Artvin Hopa'yı 3-0 geçerek puanını bir anda 22'ye yükseltti. Playoff hattının içinde yer alan Kütahya'nın gollerini Veysel Karani 18 ve 87. dakikada, Onur Kolay ise 30. dakikada attı. Ev sahibi Hopa Spor, ligde gol atmakta zorlanan 4 takım arasında yer alıyor. Artvin temsilcisi önümüzdeki hafta lider Bursaspor'a konuk olacak. Küme düşme hattında yer alan Kuşadası ve Ergene Velimeşe Spor, golsüz berabere kaldılar. Bu sonuçla iki takım da kendisini yukarıya atamadı. Kuşadası önümüzdeki hafta grupta küme hattında yer alan diğer bir ekip Bulvarspor ile deplasmanda karşılaşacak. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bursaspor Atak, kalbimizde hep var.